Geçenler varsa İslam'ın şu çiğnenmiş diyarından, şu yüz binlerce yurdun kanlı, zahirsiz mezarından, yürekler parçalar, bir nevha iner rehgüzarından. Bu matem kim bilir kaç münkesir kalbin gübarından huruş etmekte son ümidinin son inkisarından. Evet, son inkisarından ki yoktur cebrin imkanı. Batıp gitmiş nazarlar beklemekten fecri nazanı. Nasıl ey yolcu bir lanet gelip de ezmez ki vicdanı. Dudaklar çak çak olmuş içerken zehri hüsranı. Uzaktan baktı, koşmak nerede milyonlarca yaranı. Bu ıssız aşiyanlar bir zamanlar candan muazzezdi. Bu damlar böyle baykuş seslerinden çın çın ötmezdi. Şu kurbağalar seken vadide ceylanlar koşup gezdi. Şu coşmuş ağlayan ırmak ne handan gölgeler sezdi. Bütün maziyi bir tufan fakat hep boğdu, hep ezdi. Vefasız yurt, öz evladın için olsun vefa yok mu? Neden kalbin kararmış? Bin ocaktan bir ziya yok mu? İlahi, kimsesizlikten bunaldım, aşina yok mu? Vatansız, hanımansız bir garibim, mülteca yok mu? Bütün yokluk mu her yer? Bari bir yok der sada yok mu? Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemin bir yüreğin kârı değil paylaşalım. Ne yapıp yesimi kahreyleyeyim bilmem ki. Öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Ah karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez ki insan? Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor ey yolcu. Nereden başladı yükselmeye bak. Nerede ucu? Bu ne hicran müebbet, bu ne hüsran-ı mübin. Ezilir ruhi sema, parçalanır kalbi zemin. Azıcık kurcala toprakları, seyret ne Çıkar, dipçik altında ezilmiş, paralanmış kafalar ve neden rengi hüviyetleri uçmuş gözler. Kim bilir hangi şenaatle oyulmuş gözler. Medeniyet denilen vahşete lanetler eder, nice yekpare kesilmiş de sırıtmış dişler. Süngülenmiş, kanı donmuş nice binlerle beden. Nice, nice başlar, nice kollar ki cüda cisminden. Beşiğinden alınan parçalanan mahlukat. Sonra namusuna kurban edilen bunca hayat. Bembeyaz saçları katranlara batmış dedeler. Göğsü baltayla kırılmış memesiz valideler. Teki binlerce kesik gövdeye ait kümeler. Saç, kulak, el, çene, parmak, bütün enkaz beşer. Bakalım yavrusu uğrar mı deyip karnından, canavarlar gibi şişlerde kızarmış nice can. İşte bunlar o felaketzedeler ki düşün, kurumuş ot gibi doğrandı bıçaklarla bütün. Müslümanlıkları bir çarelerin öyle büyük bir cinayet ki cezalar ona nispeten küçük. Ey bu toprakta birer naaşı perişan bırakıp yükselen ervah, sakın arza bakıp sanmayın şevki şehadetle coşan bir kan var. Bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş can var. Bakmayın, hem tükürün çehreyi murdarımıza. Tükürün belki ki biraz duygu gelir ağrımıza. Tükürün cephe-i lakaydına şarkın tükürün. Kuşkulansın görelim gayreti halkın tükürün. Tükürün milleti alçakça vuran darbelere. Tükürün onlara alkış tutan kahpelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne. Tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Medeniyet denilen maskara mahluku görün. Tükürün maskeli vicdanına asrın tükürün.
Hele ilan zamanında şu melun harbin, bize efkâr-ı umumiyesi lazım garbin. O da Allah'ı bırakmakla olur herzesine, halka iman gibi telkin ile dinin sesini susturan aptalın idrakına bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığım üstümde bugün. Bana vahdet gibi bir yar müsait lazım. Artık ey yolcu, bırak ben yalnız ağlayayım.